Mimar Sinan'ın pergelinin sırrı. Mimar Sinan hayat hikayesini kendi ağzından anlattığı Tezkiretü'l Bünyan adlı eserde mimarlık bilgisini nasıl geliştirdiğini şöyle anlatır. Ustamın eli altında tıpkı bir pergel gibi bir ayağım sabit olarak merkez ve çevreyi gözlemledim. Sonunda yine tıpkı bir pergel gibi yay çizerek görgümü artırmak için diyarlar gezmeye istek duydum. Bir zaman padişah hizmetinde Arap ve Acem diyarlarında gezip dolaşarak her yüksek eyvandan bir köşe ve her viran tekkeden bir kırıntı belleyip yine İstanbul'a döndüm. Mimar Sinan aynı pergeli kendi mezarı için kullanmıştır. Sinan, mezarını Süleymaniye Camii'nin iki tarafından sokak geçen ve birbirini V harfi gibi kesen bir köşesine yaptırır. Dikkatli gözlerle bakıldığında bu V harfinin bir pergelin iki ucu olduğu görülür. Sinan'ın mezarı bu iki ucun birleştiği, açı yaptığı yerde bulunmaktadır.